Başlattık. Kayıttayız. Hileci neredesin? Adamı ben göremedim ya. Bizim adam bir anda öldürdü ha. Ses de çıkmıyor.
Geldi geldi.
Engaging the enemy. Reloading. Cover me.
Abi böyle bir şey yok ya. Yakın oynayan birbirimize de.
Down to the last five teams.
Bak biz yakın oynayalım. O adamı alabiliriz ya.
The airdrop is coming.
Sıkmıyor çünkü hiç.
Airdrop incoming.
Şey, karşıda adamlar var.
Var. Tuzaklamış hep oraları. Ya bu hileci gelecek arkalayacak bize.
Gel.
Ona şey yapıyorum ya.
Ya, o yüzden gel biraz yükselelim. Şuraya da bir indi. Bak kubbeli yere indi.
The last revived flight will arrive in one minute.
Reloading!
Enki. Sniper atıyor şeyden.
Sniper var.
Sınır kasabasından.
Standoff tarafından. Hmm.
Telefon oynamamız lazım. Helimiz nerede? Heliye binelim de gidelim olmazsa ya şu sınır.
Adam şurada. Oha. Başkası var.
Incoming up!
Çok pis sıktılar ha.
Walker
Tek gittin.
Önümde adam.
İki, bir de karşı tepede de vardı.
Enemy down. Changing mag.
Tamam onu baydım.
Cover me.
Karşı tepedeki? Yok, orada duruyor.
O da alanı alan aha, geliyor.
Alandan sıkıyor sana.
Gördüm gördüm gördüm.
Tamam.
Tamam.
Reloading!
Abi kaç ya. Kaç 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 kaç.
Gel bana gel.
Dur cam basıyorum.
Tamam işte can açacağım gel.
Kinetik basıyorum.
<laughs> Can basıyorum can. Cana gel. <laughs> Tamam sen doldur o arada.
<laughs>
Sen gene bas kinetini. Ortadaki yeşili açtılar sudaki. Karşı.
Hadi be.
Evet adam orada. Çok yedi.
Suya, suya dalıyorum. Su altı taarruz. Aa hileciyi vurdum.
Reloading. Cover me.
Ay.
Gerçek mi? Suda mıymış o gerizekalı?
Tabi tabi.
Mal.
Vallahi vurdum hileciyi.
Bilmiyorum bakacağım. Bir şey yoktu onun herhalde de. B Y'si varmış, kilosu varmış.
The airdrop is coming.
Künye de bitti. Aa. Aa, adam şurada.
Chip terminal is almost ready.
İki kişi gördüm.
Köpekçi falan vardı orada az önce.
İki kişi gördüm.
Aynen, ben de üç kişi, üç. üç.
Üç
Yan yana,
Airdrop has been delivered.
oldular.
<clears throat> yan yanalar bir de. Şu, şu
Aa, gelsene benimle. Şuraya cover alacağım.
bizim adamlara odaklansınlar, arkalayalım onları. Şu an bizim adamlara sıkıyorlar.
The safe zone is collapsing. Your teammate has been killed.
Ne tarafa oynayak?
Bizim iki numarayı öldürdü biri.
Kayanın tepesinde orada.
Tamam. O düştü ama.
Aa, solda bir adam daha var.
Void Walker activated.
Sisçi.
Sisçi.
Tamam, arkalıyorum onu, arkalıyorum.
O şey yapmaya gidiyor. Arkadaşını kaldırmaya.
Önümde önümde önümde.
Aldım. Uy, zor aldım. Kıl payı.
İki tane baygınlar bunlar.
Reloading. Cover me.
Aa, aşağıda geliyor bir tanesi. Beyaz kıyafetli tam önümde çıkacak şimdi.
Hadi be. Ya bitirdi.
Only two teams left, getting close to victory.
Only two team istedi.
Öldü.
üçe iki mi kaldık? Ama bu takım bitti ya. Yetiştim ama yetişemedim ya. Öbür adamlara bakarken.
Aşağıda. Kayanın arkası aşağı. Evet. Bak. Helal.
Çok ince gördüm ha.
Sniper'dan yırttın. Evet evet. O da seni iyice görüyordu vallahi. Kollu değilmiş ya. O da sürünüyor. Orada bir daha vardı.
Chip terminal is almost ready.
Valla bak bakacağım.
İlerisinde.
Şu canı basıp oraya oraya bakacağım.
Ha.
Muhtemelen oradadır.
Bak bomba atıyor. Ya bizimki mi attı?
Ya ben alana oynayacağım. Şuraya bizimkinin yanına gideyim de onu yem yapacağım.
Tamam.
The safe zone is collapsing.
Avantajlı olan bizi sağ gördüm.
Ha, arkanda.
Aa, aa, iki kişi, biri daha yukarıda, şey aşağıda.
Evet, biri yukarıda biri aşağıda.
Aa, kütüklerin orada, şurada sürünüyor.
Evet, evet, evet.
Enemies have been here.
Geldi. Tankın arkasında. Tankın arkasında.
Voidwalker activated.
Şimdi çıkacak.
Aha. O tamam, aşağıya bak aşağı. Ay çok güzel. Demin vurduğumuz da işte şey topladıydı ya hileci.
Abi benim oyun dondu. Donuyor, bir şeyler oluyor oyuna ya. Ne oldu?
Dün de bana da oldu ya o böyle karakterin bir tuhaf davrandı değil mi?
Ha, oyun donuyor, bir şeyler oluyor.
Aha. Bu hilecilerden işte. Bir telefon geldi ya bana, ona bir dönmem lazım.
Allah Allah. Tamam, okey. Kaydı dolduralım.